Merkür Retro'dayız. Merkür Retro bize ne getirecek, bizden ne götürecek? Retro ile gelen <laughs> retro ile gider mi? <laughs> Gidenler kalıcı olur mu? <laughs> Geri döner mi?
Çok güzel söyledin. Retro ile gelen retro ile gider.
Biraz böyle retro dönemi durma dönemi. Burada karar almayalım mı?
Yenilikler yok. Bildiğimiz, tanıdığımız insanlarla tanıdığımız şekilde hareket etmemiz gereken bir süreç içerisinde.
Peki retrodan en çok etkilenecek üç burç desem?
Akrepler en başta. Geçmişe çok takılabilirler. O yüzden akrep yükselen akrepler, boğa yükselen boğalar, kova yükselen kovalar, onlar kariyerlerinde ve tabii ki aslan yükselen aslanlar ev ve aile ortamlarında dikkatli olmalar.
Peki mesela bu retroda klasik bir şey vardı. Eski sevgililer geri döner diye. Gerçekten doğru mu bu?
Yengeç burcuysanız eski aşklar karşınıza gelebilir.
Hmm. <laughs> Eyvah.
Ekonomik kriz.
Ay öyle bir sorun vardı. Ekonomi düzelecek mi diye. Fatih senin kadar zenginimiz yok arada. O kadar üfleme şimdi. Beni konuşturma Fatih. En çok parası olan en çok üflüyor biliyorsun değil mi?
Da değişici. <laughs> Genelde.
<laughs> Bu iş böyle. Evet.
Shark Ninja, Cansu Canan'la sohbeti sunar.
Herkese merhaba, Cansu Canan'la sohbete hoş geldiniz. Bugün astroloji konuşacağız. iki bin yirmi altıda bizleri neler bekliyor onu konuşacağız. Ancak bu yayını Shark sponsorluğunda gerçekleştiriyoruz. Shark'a, sponsorumuza çok teşekkür ediyoruz. Bu bölümde Shark Never Change hava temizleme makinesini kullanıyorum ve size de kısaca anlatmak isterim. Hem evde hem de stüdyoda kullandığım, asla vazgeçemediğim bir ürün. Havanın temizliği hayatımızın en önemli parametrelerinden bir tanesi. Kendimize dikkat ediyoruz. Beslenmemize, uykumuza dikkat etmeye gayret gösteriyoruz ama soluduğumuz havanın temiz olmasının sistemimiz için, bizim için ne kadar önemli olduğunu bazen unutabiliyoruz. İşte o noktada da Shark Never Change'i ayrıca ben size tavsiye ediyorum. Hem uyku kalitemi arttırdı, hem kullanımı çok kolay. Alerjisi olan, evcil hayvan besleyen, şehrin kötü havasını temizlemek isteyen, ortamınızdaki havanın kalitesini maksimum düzeyde arttırmak isteyenler için tamamen vazgeçilmez. Renk kodlarıyla havanın temizliğini kendisi ayarlıyor ve size uyarılarda bulunuyor. Kırmızı, turuncu ve mavi olarak. Mavi demek artık rahatlıkla derin bir nefes alabilirsiniz demek. Benim en vazgeçemediğim özelliklerinden bir tanesi filtre ömrü. Filtresini cihazınızı ilk çalıştırdığınız anda cihazınıza yerleştiriyorsunuz ve beş sene boyunca tıkandı mı, pislendi mi, temizleyelim mi, değiştirelim mi derdiyle uğraşmıyorsunuz. beş yıl filtre ömrü var. Kullanımın çok basit ama uygulamada, pratikte size katkıları çok yüksek bir cihaz. Shark Never Change'e çok teşekkür ediyoruz. Bugün bayıldığım, aşık olduğum, hayran olduğum, çok sevdiğim bir isim var. Böyle duygularım şelale, içimden taşıyor. Astrologların piri. Canım Hande Kazanova bizlerle birlikte.
Aa, aşkım ne güzel.
Ne dedin de çıkmadı, neyi söyledin de olmadı.
Bir tane. <laughs>
O kadar seviyorum ki. Hep vardın, hep var ol.
Hep, hep, hep sen de öyle.
Hayata katkın çok. Hoş geldin, iyi ki geldin.
Ay canım benim, ben de burada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum ya. Ne güzel eski günleri yad ediyoruz. Onu yapar gibi.
Eski günleri yad Evet ya ve ben hep bunu söylüyorum Hande ile her yayında.
Ya çok güzel.
Hande asla değişmiyor. Hep çok güzel. Sadece değişen bir şey var. Bilgisi, ilmi, bize anlattıkları değişiyor. Hep gelişiyor. O yolculukla tekamülün bir tek gelişiyor ve değişiyor.
Canım benim.
Ama hep aynısın. Hep çok güzelsin. Bunun bir sırrı var mı ya?
Ben de bazen böyle düşünüyorum. E, genetiktir herhalde, bilmiyorum. E, mümkün olduğu kadar içimi iyi tutmaya çalışıyorum e, Cansu. Bak iki bin yirmi altıyı konuşacağız.
Evet, evet.
Şimdiden başlamadan önce söyleyelim. iki bin yirmi altı yılında herkesin dikkat etmesi gereken tek bir şey var. Akıl sağlığı.
Ay evet.
O yüzden akıl sağlığımızı koruyacak insanlar, mümkünse geçmişten tanıdığımız, hayatımız boyunca bizim yanımızda olacak, bize destek verecek ve bir şeyleri anlattığımızda ya benim arkamdan konuşur mu diye korkmadığımız insanlarla vakit geçirmemiz gereken ve bunu fark edeceğimiz bir yıla giriyoruz, biliyor musun?
Ya. Olayların başladığı yıl diyorsun yani.
Ben olayların başladığı yıl diyorum. Çünkü iki bin yirmi beş tamamlanmaların yılıydı.
Eyvah eyvah.
Tamamlandık, olaylar ortaya çıktı. Neler çıkmadı ki? Bak iki bin yirmi beşi bir gözden geçir. Sağlık sektöründe, çalışma hayatında, bütün dünyada aslında düzenimizle ilgili konularda çok büyük değişimler oldu. Birçok konu açığa çıktı. Hani beklenilen, aa hadi canım bu da olmaz dediğimiz birçok şeyin ortaya çıktığı dönemler. Ya astroloji ciddi anlamda çalışıyor. Yani bugünlerde Jüpiter'in geri hareketini konuşuyoruz. Jüpiter hangi burçta geri hareketinde? Yengeç burcunda. Yani ev, aile, yuva, otel, konaklama, yiyecek, içecek sektörü. Bak geçtiğimiz günlerde yani bir ailenin başına gelenler, özellikle hem oteldeki ilaçlamadan kaynaklı hem yiyeceklerden kaynaklı.
Evet. Çok korkunç, çok üzücü.
Yani gerçekten astroloji çalışıyor Cansu ya.
Hı hı.
Ben bunu görüyorum her seferinde ve tüylerim diken diken olarak. Hani ne mutlu bazı bilgileri önceden fark edebiliyoruz ama o kadar tabii ki. Hani en fazla bunu söylüyoruz ama ne olacağını tabii ki bizler de bilmiyoruz. Allah bilir. Ama hani önümüzdeki dönemi görmek anlamında hızlı bir yıl, iki bin yirmi altı yılı ve en çok beynimize, aklımıza dikkat etmemiz gerekecek.
Şimdi bunları konuşalım. Merkür Retro'dayız. Merkür Retro bize ne getirecek? Bizden ne götürecek? Retro ile gelen <laughs> retro ile gider mi? <laughs> Gidenler kalıcı olur mu? Geri döner mi? Ah bu retrolar.
Çok ah retrolar ama çok güzel söyledin. Retro ile gelen retro ile gider. Yani retroda başlayan bir ilişki retroda tam anlamıyla biter. Orada retro bir şeyi tamamlıyor aslında. Bir şeyi bitirme enerjisi. Şimdi retro ne demek? Aslında hiçbir gezegen geri hareket etmiyor. Fakat dünya merkezi baktığımızda dünyanın hızıyla diğer gezegenlerin hızı arasındaki farklılıklar arttıkça biz o gezegeni geri gider gibi görüyoruz. Yani Merkür senede bunu üç dört kez daha hızlı bir şekilde yaptığı için geriliyor. Yani dünyanın hızından Merkür daha hızlı bir harekete geçiyor ve biz baktığımızda Merkür sanki geri gidiyor gibi görüyoruz. Aslında gezegenler gerilemiyor. Fakat bu dönemde Merkür iletişimi, ticari faaliyetleri, işte ulaşımı, aynı zamanda haberleşmeyi temsil ettiği için bu noktalarda iletişim sıkıntıları yaşıyoruz, sorunları yaşıyoruz. Aynı zamanda idrakımız doğru çalışmıyor. Yani karar verme mekanizmasında sıkıntılar yaşıyoruz. İşte karar veremiyoruz, yanlış kararlar alabiliyoruz ya da istediğimizin o olduğunu zannediyoruz. Fakat Merkür düzeldikten sonra istediğimizin o olmadığı ortaya çıkıyor ve şoke oluyoruz. O yüzden de diyoruz ki Merkür gerilemesinde bir işe başlama, önemli kararlar alma. Eğer hala aynı şekilde hissediyorsan Merkür düzeldikten sonra o zaman harekete geç diyoruz. O yüzden ticari Eğer çok iyi bir tüccar değilsen, eğer çok iyi bir işte yatırımcı değilsen, mesela bu dönem ticari kararlar konusunda karar almamak gereken bir dönem. Elden çıkarmak ve satış yapmak konusunda uygundur ama alan için uygun değildir. O yüzden emlak alım, satım, kiralama, gayrimenkulle ilgili işlerde de çok sıkıntılı bir süreç. Kendimizi ifade ederken de sıkıntılı bir süreç. Bir de yay burcunda artık iyice böyle dağıldıkça dağılacağımız bir de süreçteyiz. Akrebe de dönüyor. Şimdi yirmi Kasım'da bir yeni ay var. Orada artık Merkür Akrep burcunda Güneş'le de kavuşuyor. E bir de duygular çıkıyor ortaya. Bu ne demek? Yani içimizde tuttuğumuz, biriktirdiğimiz, bastırdığımız duyguların açığa çıkma zamanı.
Biraz böyle retro dönemi, durma dönemi. Sadece önden başlayan şeyleri devam ettirelim ve burada karar almayalım mı? Yani bu aşamada başlayan bir şeylerle ilgili aksiyon almayalım ama önden başlayanlarla aksiyon alabilir miyiz?
Evet. Tamamlanması gerekenlerle ilgili aksiyon alabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yarım kalmış, eksikliği olan, tamamlanması gereken işlerimizi bitirmek anlamında harika bir dönem. Bir kitaba başlamışızdır. Bu kitabı bitirmek anlamında şahane bir dönem. İşte daha önceden görüşmeler, konuşmalar yapmışızdır. Belki imzaların ilki atılmıştır da üçüncüsü tamamlanmamıştır.
Hı.
Daha önceden ticaret yaptığımız insanlarla yine ticaret yapabiliriz. Ama yenilikler yok. Bildiğimiz, tanıdığımız insanlarla tanıdığımız şekilde hareket etmemiz gereken bir süreç içerisindeyiz.
Hmm. Peki retrodan en çok etkilenecek üç burç desem böyle?
Merkür akrebe geçip retroda olduğu için bir kere sabit burçlar daha çok etkilenecek. Yani akrepler en başta.
Hmm.
Geçmişe çok takılabilirler. Bazı duygu durumları onları ciddi anlamda aşağıya çekebilir. Aslında kendilerini şifalandırmak, takkiyi önüne alıp düşünmek, nerede hata yaptığını, belki de bu duyguları neden yaşadığını, bu anlamda onlara iyi gelebilir. Ama genel itibariyle bunu yapmayız. Tam tersi suçlayacak insanlar ararız.
Evet.
Ve o suçlayacak insanları bulduğumuzda da işte o bastırmış olduğumuz duygular ortaya çıkabilir. O yüzden akrep yükselen akrepler, boğa yükselen boğalar, özellikle ikili ilişkiler ve özel hayatlarla ilgili verilecek kararlarda, kova yükselen kovalar, onlar kariyerlerinde ve tabii ki aslan yükselen aslanlar ev ve aile ortamlarında dikkatli olmalar. Bu dört burç bence en dikkat etmesi gereken burç ay sonuna kadar.
Peki mesela bu retroda klasik bir şey vardı. Eski sevgililer geri döner diye. Gerçekten doğru mu bu?
Yani tabii ki bazı burçlar için öyle. Yani mesela eğer yükseleniniz yengeçse, yengeç burcuysanız eski aşklar karşınıza gelebilir.
Hmm.
Mesela boğa burcuysanız, yükseleniniz boğaysa yine eski aşklar karşınıza gelebilir. Her burç değil ama bu iki burç diğer burçlara göre eskilerden gelecek bazı haberlere daha fazla açıklar. Onu da hemen ekleyelim.
Şimdi yirmi Kasım'da yeni ay var. Bu yeni ay bize neler getirecek? En çok kimler etkilenecek? Bizi nasıl etkileyecek? Ve bu yeni ay zamanlarında yapılması gereken bir takım ritüeller var mı? Senin sürekli işaret ettiğin bazı Hazreti Peygamber'in davranış modelleri var özellikle.
Şöyle, ben bunu hep katıldığım programlarda söylüyorum.
Hı hı.
Yeni ay zamanı Güneş ve Ay'ın aslında birleştiği zamanları temsil eder. Tabii ki Güneş ve Ay nasıl birleşiyor? Yeryüzünden baktığımızda Ay Normalde dünyanın uydusu. Güneşle aynı noktada hizalandığında aslında bir yeni ay gerçekleşiyor. Ay aslında güneşin tam karşısına geçtiği zaman da dolunay ortaya çıkıyor. Bunlar tam hizalandığında da bu bir ay tutulması ve güneş tutulması oluyor. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Aslında bu dönem Hazreti Peygamber'in ritüelleri daha çok dolunaylarla ilgili.
Hı.
Dolunayı biz ne zaman yaşadık? beş Kasım'da bir dolunay vardı. Bir de beş Aralık'ta bir dolunay olacak. Dolunay zamanları vücudumuzun su dengesi yüksek olur.
Hı hı.
Vücudumuzun yüzde yetmiş ikisi su olduğu için ayın gelgit hareketlerinden ciddi anlamda etkileniyoruz. Bir medcezir etkisi üzerimizde var. O yüzden de gerginliklerimiz, anksiyetemiz, işte tedirginliklerimizin arttığı dönemleri temsil eder.
Hmm.
Sevgili Peygamberimiz özellikle dolunay zamanlarında artı eksi üç gün vücuduna sıvı almazmış. Sıvı takviyesi yapmazmış. O dönemlerde sıvı orucunda bulunurmuş. Çünkü o dönem çok ciddi anlamda su içersek, sıvı tüketirsek dolunaydan çok daha fazla etkileniyoruz. Baş ağrılarımız artabilir, uykusuzluklarımız tetiklenebilir. O yüzden dolunay zamanı aslında sıvıyı biraz aza indirgemek mantıklı olacaktır.
Hı hı.
Yeni ay zamanlarında ne yapabiliriz? Yeni ay zamanları tohumun ekildiği zamanlardır.
Yeni başlangıçlar belki.
Karan Yeni başlangıçlar ve karanlıktır ortam. Şimdi yeni bir ortamda bir oluşumun olması için o ortamın sessiz, sakin ve kendi içerisinde zengin olması gerekiyor. Yeni ay dönemlerini herkes böyle görsün. Hatta eski alimler hep şöyle söylemişler yeni ay ile ilgili olarak. Yeni aydaki ortaya çıkan enerjiyi insanoğlu görseydi tüyleri diken diken olurdu derler. Çok korkunç aslında hem değiştiren hem dönüştüren hem bütün o duyguların da barındığı bir dönemi temsil eder. Çünkü bir şeyler oluşuyordur. Henüz daha ne oluşturacağını bile insanoğlunun farkında değildir. Bir tohum ekeriz. Ama fikrimizle, ama düşüncemizle, ama rüyamızla, ama niyetimizle. Bundan on beş gün sonra da o ektiğimiz tohumun tutup tutmadığına bakarız. Aslında insanoğlunun her ay yaşadığı budur, bu döngüdür. Yani on beş gün sonra sen orada bir şey başlattın, bir şey niyet ettin. Bununla ilgili muhakkak bir haber alırsın, bir karar alırsın ya da karşına bir olay gelir. O dönem başlattığın işlerin sonucu gelir. Ama iyi ama kötü. O yüzden dolunaydan insanlar korkuyor ama aslında korkmasınlar. Her şeyin açığa çıktığı ve görünür olduğu zamanları temsil ediyor. Ben dolunayı çok severim bu anlamda.
Hı hı.
Sadece duygu durumumuzu idare etmek sandığımız kadar kolay olmayabilir. İşte bu yeni ay aslında gizli duygularımızın da açığa çıktığı bir yeni ay. Çünkü Akrep Burcu'nda. Akrep Burcu ne demek astrolojide? Krizler demek. Krizleri idare etme demek. Demek ki krizli bir dönem olacak ve bu krizleri idare etmek için yeni bazı fikirler ya da oluşumları hayal edeceğiz ya da bu oluşumları harekete geçireceğiz.
Hmm.
Bir de Akrep Burcu cebimizden çıkan parayla bağlantılıdır.
Ya para mı kaybedeceğiz yani?
Şu demek, Boğa burcu cebimize giren para, Akrep burcu cebimizden çıkan para. Demek ki bu dönem gelir gider dengesine iyi odaklanmamız gerekebilir. Belki bir fatura, belki bir ödeme, belki parayla ilgili bir mevzu, belki yaşadığımız ülkenin ekonomisiyle ilgili bir durum. Hani bunlar gündemimizde olacak.
Hı hı.
O yüzden mesela bir borcun altına girme, yine bir yerlerden bir para çekme, borç isteme, birine kefil olma gibi durumlar bu yeni ayla beraber hız kazanabilir. Ama bu ay yeniliklerden ziyade daha önce dediğimiz gibi tamamlanmamış, yarım kalmış, bitirilmesi gereken konuların üzerine düşelim Ve bu konular daha çok duygusal konuları içersin.
Peki iki bin yirmi altıda hangi burçlar için bir dönüm noktası olacak desem?
Güzel soru. iki bin yirmi altı çok ilginç bir yıl olacak. O kadar çok gezegen geçişi var ki her şey yenileniyor.
Ya.
Bence e,
Ben kutumda büyük hissediyorum iki bin yirmi altıda.
evet, çok doğru.
<laughs> Bir terazi olarak.
Çok doğru hissediyorsun. Tamamen terazilerin ilişkilerle ilgili alanı değişti ve değişiyor. iki bin yirmi altıda yeni bir dönem başlatıyor mesela terazi burçları ilişkilerle ilgili konularda.
Hmm.
Mesela taşınma olabilir, farklı bir ülkede yaşama olabilir, şehirde yaşama olabilir, ortaklıklar olabilir, işbirlikleri olabilir. Mesela teraziler böyle etkilenecek. Ama iki bin yirmi altıda büyük değişimlerin yılı dediğimizde mesela koçları büyük değişimler bekliyor.
Ya.
Evet. Yani hayatlarıyla ilgili verilmesi gereken önemli kararları var sevgili koçların hayatında. Cesur olmaları gerekiyor ama cesur oldukları kadar doğru ve mantıklı bir şekilde hareket etmeleri de gerekiyor. Hayallerini gerçekleştirebilecekleri bir dönem ve bu dönemi aslında hem sağlıkları hem de gelecek planlarını doğru kurarak başlatabilirler. Bu anlamda koçların hayatında çok büyük açılımlar var. O yüzden ben mesela koçlar için çok büyük bir sıçrama yılı diyebilirim. Büyük açılımlar yılı diyebilirim.
Hı hı.
Korkmasınlar. Geçmişteki o cesur yönlerini yeniden kazanacak Koç burcu. Bunu yaparken öyle çok biraz zorlanacak ama yine de çok değişik bir yıl olacak. İkizler çok ilginç bir yıl geçirebilirler.
Hı hı.
Çünkü Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber önlerinde yedi yıl var. Her biri derece derece ilerleyecek her bir yıl. Ama ilk dönem doğan İkizler Burcu, mesela Mayıs doğumlu ikizler, özellikle Uranüs'ün bu geçişinden çok ciddi anlamda faydalanabilirler. Hayatlarında büyük açılımlar olacak ikizlerinde.
Peki mesela iki bin yirmi altıda genel olarak en büyük değişimler hangi alanda olacak?
Çok alanda olacak. Yani biz e, hayata bakış açımızı değiştireceğiz. Beyin yapımız değişiyor. Beyin kimyamız değişiyor. Olaylarla baş ediş şeklimiz değişiyor Cansu. Çünkü Satürn ve Neptün Koç burcunda. Koç burcu beyni temsil eder. Beyin fonksiyonlarını temsil eder. Neptün sağ beyin alanlarımızdır. Yani sağ beyin ve sol beyni aslında kullanacağımız da bir dönem. Mesela insanoğlu bence bir eşikten atlayacak. Çok yaratıcı bir noktaya da gidiyoruz aslında. Hani bu Matrix filmindeki gibi bazı olayların da açığa çıkacağı bir süreç. Aynı zamanda tamamen bir yaratım sürecini de gerçekleştireceğimiz bir dönem. Bütün fikirlerimiz, gelişen noktaları çok daha iyi bir alana sürükleyebiliriz yapay zeka ve teknolojiyle beraber. Ama diğer taraftan da bütün bunları yaparken beynimizi de çok yoruyor olacağız. Yani beynimizin bir taraflarını daha fazla açıldığını görürken bir taraflarında da bazı alanları feda etmek durumunda kalacağız.
Hı hı.
Bunlara dikkat etmek lazım. Beyin göçü, beyin sisi, beyin sıkıntıları, fonksiyonel sıkıntılar, Alzheimer gibi hastalıklar, unutkanlık ve bunun sebepleri aslında bu sosyal medyanın da bu kadar gelişmesiyle bilgi bombardımanına tutuluyoruz şu an.
Evet.
Bazen sahte İnsanların peşinden gitmek, sahte bilginin peşinden gitmek de başta olmak üzere ilginç bir yıl olacak iki bin yirmi altı.
Maskeler düşecek mi peki?
Maskeler bence iki bin yirmi beş ile beraber düşmeye başladı. Elbette düşecek. Daha ilahi adalet kısmı ilk altı ay yine var iki bin yirmi altıda.
Ya.
Yani ben hep iki bin yirmi beş yılı için hep şunu söyledim.
Evet.
Maskeler düşüyor, gizli saklı hiçbir şey kalmayacak demiştik. Hatırlarsan senin programında demiştik.
Evet, evet, evet.
Gizli saklı hiçbir şey kalmıyor. Gerçekten de öyle. Uzaysa uzay, okyanusun dibi ise okyanusun dibi, insanlıksa insanlık. Şimdiye kadar bize öğretilen kanser olsun, hastalıklar olsun, onlarla ilgili konular, sağlıkla ilgili konular, hiçbir şey gizli kalmayacak. iki bin yirmi altı yılının ilk altı ayında da çok önemli açılımlar devreye giriyor.
Bir şey söyleyeceğim ya. Uzaylıları göreceğiz mi?
Göreceğiz.
iki bin yirmi altıda mı? <laughs> Çok heyecanlı ama bak ben buradan uzaylılara sesleniyorum. <laughs> Ben, ben çok konuştum programlarımda uzaylıları. İlk benim programlarımdan birine inmezlerse gerçekten gönül <laughs> koyarım, onu söyleyeyim.
Ya bize gelmesinler.
Buraya gelsin. İlk bize gelsinler. Fatih, bize korkacak bir şey yok. Zaten yaşayacağız. Korkunun içinden geç Fatih.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs> Yani yoksa korku seni esir alır. Gelsin bize ya.
Şöyle Cansu, ya bize hep böyle anlatıldı çünkü yani onlar yukarıdan gelecek bir tane şeyle gel- hayır öyle bir şey olmayacak.
Hı.
Onlar zaten bizle beraber. Bazı şeyler ortaya çıkacak. Yani bizimle kimlerin yaşadığını, nasıl bir varlıkların içerisinde olduğumuzu ya da belki de bulunduğumuz dünyada hangi alanlarda olduklarını vesaireyi, bazı şeyleri öğreneceğiz. Onlarla ilgili çok değerli bilgiler var. Ama hani bu öyle gökyüzünden geldiler bize de saldıracaklar gibi değil. Zaten hala hazırda dünya bir savaş içerisinde. Bunun farkında olan ve ciddi anlamda burada savaş veren insanlar olduğunu biliyorum. Ama hani bana soracak olursan henüz bunların anlatılması, açıklanması doğru mu? Bence değil. Ama zamanı gelecek ve biz bunların hepsini öğreneceğiz. Bence üç yıl içerisinde çok başka şeyler konuşuyoruz.
Ben de ona çok inanıyorum. Yani çok hızlı bir değişim var. İnsanoğlunun da beklenilmedik hızlı bir adaptasyonu var. Ya da adapte olduk zannediyoruz ama beyin sağlığımızı kaybediyoruz, bilmiyorum. Belki hepimiz şizofrenlere döneceğiz. Normal form şizofreni olacak belki, bilmiyorum.
Uranüs ikizlerde, ikizler işte anlattığın şey adaptasyon, ikizler burcu. Öğrenme, dili kullanma şeklimiz, eğitim, bunlar ikizler burcu. Bu değişiyor. Uranüs oraya geçiyor. Uranüs zaten burada yapay zeka ile beraber bambaşka alanlar açacak. Evet, beynimizin çok farklı alanlarını da kullanacağız. Buna herkes emin olsun. Bence kendi versiyonlarımızın en iyi taraflarını da görmüş olacağız.
Hı hı.
Ama bu kendi karşılaştığımız versiyonumuz mu yoksa geçmişte bildiğimiz taraf mı iyi olan? İşte onu bilmiyoruz.
Burada şöyle bir düzeltme yapayım. Hepimiz şizofren olacağız derken aslında şunu kastettim. Yani normal zamanda hani ay bu ne ya şizofren misin diyeceğimiz şeyler normalimize dönecek gibi.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, onu kastettim.
Bravo, çok doğru.
Yani normalde çok uçta göreceğimiz, ay yok artık diyeceğimiz şeyler belki normalimiz olacak. Kastettiğim şey oydu. Peki iki bin yirmi altı en çok hangi burçları zorlayacak?
Biraz daha dikkatli olmaları gereken burçlarımız var. Mesela Başak ve Balık özellikle bu yıl biraz daha tamamlanmalara doğru gittikleri bir dönemdeler.
Hı hı.
Balık burcu biraz rahatlıyor, kurtuldu aslında Satürn'ün etkisinden ama hala tam olarak sınırlarını çizemediyse ve bazı şeyleri hayatlarına alamadılarsa aslında balıkların son bir gayretle biraz daha kendi içlerine çekildikleri de bir dönem olabilir.
Mesela Başak burçlarının bu anlamda dikkatli olması gerekiyor. Özellikle Güneş burcu Başak olanların. Çünkü tutulmadan almış oldukları etkilerle biraz daha sağlıklarıyla uğraşacakları bir süreç olabilir. Hmm. Boğalar, mesela boğaların tamamlanma süreçleri diyebiliriz. Çünkü Satürn onların kapanan alanlarından geçecek. İki buçuk yıl boyunca hayatlarında bir temizlik dönemine hazırlıklı olmaları gerekiyor. Ama bu demek değildir ki bütün boğalar bunu yaşayacaklar. Ağırlıklı olarak yükseleni boğa olanların birazcık daha diğer burçlara göre farkındalıklarının yüksek olacağı bir dönem diyebiliriz. Ama Uranüs geçişini kim alacak diye sorduğunuzda balık, yine ikizler, yay ve özellikle Başak burçlarının diğer burçlara göre daha fazla etkileneceğini söyleyebiliriz.
Peki yılın en şanslı burcu?
Yengeçler.
Ya.
Su elementi yengeçler yılın ilk altı ayına damgasını vuracak. Hali hazırda hala yengeç burcunda hareket ediyor Jüpiter. Hı hı. Jüpiter hangi burçtaysa o yılı o burcu ilan ediyoruz şanslı olarak. Jüpiter yengeç burcunda ev, aile, yuva, yuva kurma, gıda, yiyecek içecek sektörü, işte otel, konaklama, tabii ki bakım alanlarında çok büyük fırsatlar verecek bize, hepimize. Türkiye'nin de yükseleni yengeç. Ama şu an Jüpiter geri hareketinde. on bir Mart'a kadarki süreçte aslında karşımıza gelmiş olan fırsatları hangi alandan alıyorsak gözden geçireceğimiz bir dönem. Yani bir anlamda pişireceğimiz bir dönem. Hani bazı dönemler biraz daha önümüze bir sürü şey gelir ama bazı dönemler sindirmek isteriz o gelenleri. Şimdi biraz daha işlerin sakin akacağı bir dönem. on bir Mart'tan sonra hızlanıyor. on bir Mart'tan otuz Haziran'a kadar Jüpiter yengeçte, su elementleri şanslı. Yani yengeçler, akrepler, balıklar şanslı. otuz Haziran'dan sonra Jüpiter Aslan Burcu'na geçiyor. İşte orada olaylar başlıyor.
Ya ne olayı?
Çünkü Satürn Koç burcunda, Neptün Koç burcunda, Jüpiter Aslan'da. Gökyüzünde ateş elementinin hakimiyetinin arttığı bir yıl olacak. Ateş ne demek? Harlı ateş, sıcaklığın artması demek.
Hararet artacak.
Hararet artacak. Yani suya dikkat etmemiz gerekecek iki bin yirmi altı yılında. Yani suda bir takım sıkıntılar olabilir. İşte ne derler?
Su krizleri gibi mi yoksa sudan yayılan mikroplar, virüsler gibi mi?
Su krizleri. Su krizleri, sudan yayılan mikroplar, hmm. yine sıcaklığın artması, yangınlar. Ben en çok yine iki bin yirmi altı yılında yangınlara dikkat edeceğim.
Ay çok canımız yandı bu yıl yangınlardan.
Gerçekten bu iklimde çok ciddi değişikliklere neden olabilir. Çünkü ben iklim değişikliği dediğim zaman biliyorum bir grup iklim değişikliğine inanmıyor. Fakat ne olursa olsun bu sıcaklıkların artması ya da insanların hunharca doğaya böyle saldırıyor olması önünde sonunda iklimde çok ciddi problemler yaratacak. Halihazırda iklimleri de bence yönetiyorlar zaten. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Salgınlara da dikkat etmek gerekecek. Çünkü Satürn ve Neptün kavuşumu yirmi Şubat'ta devreye giriyor. Satürn ve Neptün kavuşumları geçmişte çok ciddi veba salgınları, kolera salgınlarıyla bağlantılı olduğunu biliyoruz. O yüzden bence hani belki korona gibi değil, iki bin yirmili yıllarda yaşadığımız gibi değil ama çok daha farklı bakteri ya da işte ne derler enfeksiyon türlerinin bu tarzda farklı hastalıkların ve rahatsızlıkların da ortaya çıktığı her alanı da etkileyecek bence salgınlar bekleyebiliriz önümüzdeki dönemde. Ama iki bin yirmi altıya ne damga vuracak biliyor musun? Özellikle ikinci yarısı itibariyle.
Ne?
Çok böyle felaket tellalı gibi oluyor, o yüzden duruyorum.
<laughs> Eyvah.
Ekonomik kriz.
Ay Öyle bir sorun vardı. Ekonomi düzelecek mi diye.
Hayır.
Fatih, senin kadar zenginimiz yok arada. O kadar üfleme şimdi, beni konuşturma Fatih. En çok parası olan en çok üflüyor, biliyorsun değil mi?
Bu da değişici. <laughs> Genelde.
<laughs> Bu iş böyle. Evet.
Var mı?
<laughs> Şöyle diyeceksin Fatih, bak diyeceksin ki Allah gördüğünüz gibi olmayı nasip etsin.
İkizler.
Allah gördüğünüz gibi olmayı nasip etsin.
<laughs> Evet.
Bu en sevdiğim dua. Allah gördüğünün altına düşürmesin.
Amin, amin, amin,
Babaannemin duası.
En sevdiğim.
evet. Gördüğünden geri koymasın kimseyi.
Gördüğünden geri koymasın. Hakikaten, çünkü bildiğin zaman çok daha zordur ona katlanmak. O yüzden inşallah öyle durumlarla karşılaşmayız ama tüm dünya genelinde benim
Cansu Canan'la Dosta Doğru bölümünü <laughs> kapattık efendim. Devam ediyoruz. <laughs> Öyle güzel oluyor. Ben arada bir dosta doğru parantezi açıp devam <laughs> ediyoruz. Onu da bekleriz, buyursun. <laughs>
<laughs> Selam söyleyelim hakikaten. Yani şunu söyleyeceğim. Bu saydığım dört beş tane madde zaten her sene bunları sayıyoruz. Bazı şeyleri sayıyoruz. Ama bu sene özellikle bizi yöneten liderlerin otokrat gücü daha fazla halklar üzerinde uygulayacağı ama bu noktada da kaybedeceği bir yıl. Çünkü Jüpiter Aslan'da ve Güney Ay düğümüyle birleşiyor. Özellikle yılın ikinci yarısı bir yirmi Temmuz civarına herkesten dikkatli olmasını isteyeceğim. Özellikle borsada yatırım yapanlar varsa.
yirmi Temmuz.
Bir de evet on iki Kasım civarı gerçekten önemli zamanları temsil ediyor. Tüm dünya genelinde başta Amerika olmak üzere çok konuşacağız Amerika'yı Cansu.
Ya olumlu mu olumsuz mu?
Yani olumsuz konuşacağız elbette çünkü on, evet bak bu ay çok önemli.
Tepe taklak gidiyorlar ha, ben söyleyeyim.
Bu yeni ay var ya, Amerika'nın ayına ciddi anlamda kare yapıyor. Trump çok konuşulacak zaten, bu Epstein davası vesaire gerçekten biraz iki ayağı bir papuca girecek ama buradan o zaman iki bin yirmi altıya dair bir tarih verelim. on yedi Şubat.
Bakalım ne gelecek.
Bu on yedi Şubat tarihi Amerika'nın ay derecesi halk göstergesinin tam üstünde. Çok büyük olaylar var Amerika'da. Hani bu ay biraz daha bu Meksika, Mexico City, Meksika ile hani bu şey davaları, gümrük vesaire bu gibi şeylerden kaynaklı iniş çıkışlar vesaire yaşanabilir ama Şubat ayı önemli bir ay.
Hı hı.
Şubat ayı halk ayaklanabilir. Halk bazı noktalarda ciddi anlamda tepkisini ortaya koyabilir ve burada özellikle Şubat'ın sonunda Trump'ın ve Netanyahu'nun haritası çok ciddi anlamda etkileniyor ve burada onlara bir suikast gerçekleştirilebilir. Özellikle Trump'ın haritasında ciddi bir etkileşim var. Yani Şubat sonu buralar ilginç zamanlar ve burada oluşacak herhangi bir ekonomik anlamda bir çökme ya da bir sıkıntı bütün dünyanın geneline yansıtacaktır zaten. Hani sonuçta Güneş ve Uranüs arasındaki dik açı olan bir tutulma. Umarım tabii ki Türkiye'miz için olumlu olur. Çünkü sonuçta doğal afetleri, depremleri de tetikleyen bir etkiyi karşımıza getiriyor.
Hı.
Umarım böyle şeyler yaşamayız ama tüm dünya genelinde orada başlıyor.
Orada bir gerginlik var.
Orada göreceğiz yani.
Peki ekonomi ne zaman düzelecek Türkiye için?
Şimdi Türkiye için bence yılın ikinci yarısı biraz daha yaz dönemiyle beraber ama mesela bana soracak olursan Ağustos sonundaki yirmi sekiz Ağustos'taki tutulma Türkiye'de özellikle devalüasyonu tetikleyebilir. Çünkü orada beklenmedik bazı olaylar söz konusu.
Ya.
Bence biraz daha yılın ikinci yarısı rahatlayacağız gibi düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi kişisel çalışmalarımı içeriyor. Bu bir yatırım tavsiyesi vesaire değil. Hani burada konuşuyoruz, ediyoruz.
Hı hı.
Kimse de alınmasın, gücenmesin. Ben söyledim diye olmuyor. Ama bazı göstergeler var ki o göstergelerde hani bazı olayları ya da durumları sabit tutmak çok da kolay olmayacak. Özellikle ben size bir tarih daha vereceğim. Mayıs ortası, Ağustos sonu, Eylül başı gibi.
Ekonomide riskli tarihler.
Evet.
Peki iki bin yirmi altıda parayı bulacak burçlar. Birileri parayı bulacaktır herhalde.
Ama birileri parayı bulacaktır.
<laughs>
Yani bak bütün bu olaylar içerisinde bir de bireysel aldığımız etkiler var.
Tamam, evet.
Kimse hiç üzülmesin, sıkılmasın, korkmasın. Elbette ki yaşadığımız yerin iyi durumda olmasını hepimiz çok istiyoruz. Fakat bu sene ikizler ve yükselen ikizler paraya para demeyecek.
Ya.
Bulduğunuzda beni bulun sevgili ikizler. Hemen yılın ikinci yarısı yengeç ve yükselen yengeçler yine maddi konulardan yana çok şanslar. Yay yükselen yaylar, oğlak yükselen oğlaklar burada maddi konulardan yana fırsatlı ve şanslılar. Hemen birkaç burç daha söyleyelim. Aslanlar ve kovalar, aynı zamanda oğlaklar ve yengeçler hakikaten parasal konularda bu yıl şanslılar.
Terazi yine kan, ter, gözyaşı, dram, <laughs> mücadele.
Hayır, terazi de var aslında ama terazi neden kazanacak biliyor musun? İşten kazanacak.
Ya o zaman gelsin sıradaki soru.
Gelirleri artar. Aynen.
Kariyerinde zirve yapacak burçlar.
Teraziler.
Oley be. <laughs> En azından değil mi?
Terazi. Yükselen teraziler. Ve yılın ikinci yarısıyla beraber akrep ve yükselen akrepler, bunlar aslında kariyerde çok büyük fırsatlar elde edecekler.
Hmm.
Bir de tabii ki tutulmalardan almış oldukları etki olanlar yaylar ve tabii ki ikizler, bunlar da kariyerlerinde önemli adımlar atabilirler.
Son sorum olsun. Sonra seni ilave etmek istediğin bir şey varsa onunla kapanış yaparız canım. Sormasam bunu zaten linç yerim. Aşkı bulacak burçlar.
Ah, doğru söylüyorsun.
Lütfen aşk ne olursa olsun bizi hayata bağlayan bir duygu yani.
Kesinlikle koç, yükselen koç, balık, yükselen balık. Bu burçlar aşkı doyasıya yaşayacak olan burçlar, oğlak, yükselen oğlaklar ve tabii ki yılın ikinci yarısı kova, yükselen kovalar. Özellikle evlilik ve doğru ilişkiyi başlatmak anlamında terazi ve yükselen teraziler bu yıl diğer burçlara göre çok şanslı.
Handem, ağzına sağlık, güzel gözlerine sağlık.
Canım,
Çok güzel bir şey söyledin programda. Diyorum hep güzelsin. Çünkü içi güzel kadının. İçi güzel olanın dışına da yansıyor, enerjine yansıyor. Çünkü iyi ki geldin.
canım benim.
Seni çok seviyorum.
Ben de öyle bir tane.
Gerçekten tüm samimiyetimle biliyorsun zaten. Şimdi şey diyorum, seni çok seviyorum. Bir program daha gelirsin. <laughs> Yılbaşında, yılbaşından önce şimdi bunları tadımlık konuştuk.
Aynen aynen. Geleceğim ben. Geleceğim, çok daha ayrıntılı konuşacağız.
<laughs> Gelir.
Daha gıda krizini konuşmadık. Daha konuşacağız. Çok şey var.
Evet, çok krizler var. İnsanoğlunun sonu nasıl gelecek bilmiyorum ama bir distopik bir dünyaya doğru hızla gidiyoruz gibi bir kaygı içerisindeyim.
Aman hayırlısı.
Hayır, bunlar daha çok görünür olmaya başladı. Artık birçok yerden bilgi de bize aktığı için aslında bunlar sadece görünür oluyor. Bunlar her zaman vardı.
Evet.
Sadece bilgimiz o kadar yeterli değildi. Dünyanın öbür ucunda olan bir şeyi algılayamıyorduk ya da o bize aktarıldığında geliyordu o bilgi. Şimdi artık her şeyi bildiğimiz için kimse korkmasın. Pandemiden bu yana yaşıyoruz. Bir şekilde de hallediyoruz. Her sene gitgide artıyor bu krizler ama bir şekilde o krizlerin de evelallah içinden çıkmasını da biliyoruz.
Evet. İnşallah. İnsan enteresan bir makine.
Çok.
Yaratılışta evet. Çok çok çabuk uyum sağlayabiliyor. Bunları konuşacağız. Ağzına zihnine sağlık. İyi ki geldin tekrar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Shark Ninja, Cansu Canan'la sohbeti sundu.